Bizim mahalle neresi? Ben bilmem. Muhtar bilir. Kapat. Nasıl oldu? Yalnız kamera tam bana oturmuyor. Tam cam karşısında değilim. Şöyle karşısındayım. Ha, tamam. Ortalıyım. Tamam. Kayıtta mısın? Allah, bu da oynar. Tam ortada mıyım? Kafa kesik değil değil mi? Tamam. O aşağı indirdiğin şeyi sık ama yan taraftan sık hafiften. Bu taraftaki. Bu taraf. Bizim mahallede dur, olmadı. Olmadı. Neresi burası? Kayıt devam ediyor mu? Tamam. Oldu mu? He? Tamam. Dur. Ayarla. Ne oldu?
Vallahi iyi bir muhabbet oldu.
Öyle kuru kuru mu? <laughs> İyiyim şimdi. Tamam. Evet. Sen... Dur. Olmadı. Orada bir şey diyecektim. Ne oldu Ayşe?
Kamera arkası yapıyorum.
Evet sevgili. Burayı şardalladım biraz ama gitti. Ay, yoruldum.
Nasıl oldu abi?
Belim ağrıdı. Belim döndü. Tamam.
Aha. Kamera arkası. <laughs> Abla.
Görüşürüz.
Sen olmasan olmazdı bu iş. Oradan bakacak.
Çekelim.
Şimdi ikisiyle ne çekiyorum Ahmet'e, ben onu anlamadım ya. Tamam.
Gözlüğü düzeltelim. Evet. Kayıtta mı? Hoşça kalın.
Güle güle.
Oldu mu? <laughs> Evet, bir su alsak iyi olur aslında.
Yok yok, güzeldir.
Öyle arkamızdan konuşmaya sis veriyoruz. <laughs> Evet. Sen fazla konuşacaksın benden. Kayıt oluyor mu?
Oluyor.
İyi mi?
Teşekkür ettik.
Kayıt ol bak. Mut Ajans'a kayıt ol.
Hemen seninle
<coughs> Bak, değirmenlikte 9 taşlı değirmen. Oldu mu? Var mı yönetmenim? Tamam herhalde. Yeter. Allah, hadi geçmiş olsun.
sağ olun.
Ben burada sabitim.
Evet, Furkan'ın zoraki indiği an.
3, 2, 1, kayıt.